Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Vedat abinin yanına geldik.
Merhaba.
Şimdi Vedat abi bize vereceğin kuşları bir ver abi. Daha önceden de Vedat abiden aldıydık abi.
Gel abi.
<coughs> Yavrulardan falan aldıydık.
Yavrular öbür tarafta zaten. Oradan vereceğiz yine.
Yo, senden yine aldıydık ya Vedat abi.
Aha.
Gönderdiğimiz abilerimize söylüyorum şimdi. Gel Ahmet buraya.
Şöyle kavga etmiş bile, görüyor musun?
He, kavga etmiş bak.
Kavga etmiş bile. Ben biliyorum ama bunlar rahat durmaz.
Evet. Evet.
Birbirini yerler.
Şimdi Vedat abi şu beyaz erkek. Şimdi abi sen dişisini de ver abi.
Dişisini de vereyim ondan sonra abi. Gel kızım.
Abi şöyle beyaz perçem bir tane erkek. Vedat abinin kümesinden çıkmazsa çıkmazlar.
Bugüne kadar ilk kez bu kuşlardan çıkıyor. İlk kez.
İlk kez. İlk kez değil mi?
İlk kez.
Bunlardan ilk bana veriliyor abi.
İlk kez sana çıkıyor.
Bunların altından gelenler.
Her türlü garanti veririm. 15 günde oynamasa kuşlar benim.
Evet.
Ve şöyle söyleyeyim, yarım metrenin altına gelecek. Başlangıç alt takla 15-20 metre. 15 gün.
Evet.
Oynamasa kuşlar gene benim. Ayağında künyem var zaten.
Bu hiç uçmadı.
Yerde oyunlu.
Yerde oynuyor.
Dişimiz hiç uçmadı. Bir gözü kördür.
Dişinin abi bir gözü kör. Abi yavruda yumurtada hiçbir sıkıntı yok.
Ya yavrudan kör. Asla.
Tutmuş. Tutmuş orijinal şöyle bir takım beyaz alacağız abi. Şunları bir koyalım.
Vay abi.
Şimdi Vedat abi.
Ondan sonra büyük erkek.
Evet abi, bu arada bunlardan ilk biz alıyoruz. Bu takkalı tayfasından da
Parayla ilk size gidiyor kardeşim. İşin gerçeği.
evet. Para karşılığı ilk bize gidiyor abi. Şu takkalı erkek.
Şu da Bozduman takkalak grup dişi.
Bu da bozdumanlı takkalı akkuyruk dişi abi.
1993 yılından beri beslediğimiz soy.
Evet.
1993.
Evet abi.
Türkiye'de takım olarak ilk kez dışarı çıkıyor. İki kümes var. Üçüncü kümesi yok bu kuşlar.
Evet.
Güle güle beslesinler.
Evet abi.
Ondan sonra neyimiz vardı abi? Ha, alalarımız vardı.
Dur abi. Ha. Şimdi abi alalarda şimdi
Mahzende çekmiştik herhalde onları daha önce.
bu mahzeni hiç çekmedik.
Çekmedik mi orayı bir önceki?
Mahzeni biz hiç çekmedik. Gittik şimdi de oradan, şimdi de oradan geldik yine çekmedik.
Ha doğru, bahsetmiştik, doğru.
Ama bu alalardan iki tane yavru götürüp vermiştik
Bahsetmiştik ama.
Kardeşlerini.
yavrulardan.
Kardeşleri, bunlar kardeşleri bunlar.
Bunların kardeşlerini götürüp vermiştik abi.
Heh.
Şu erkek abi hiç yerden kalkmamış.
Erkek. Yok yok, hiç bunlar hiç uçmadı.
Bunlar hiç uçmadı. Şimdi bunları da şöyle bir koyalım abi.
Al abi dişisinden.
Bu dişisi abi, dişisi eserli ama yavruda yumurtada hiçbir problem yok değil mi abi?
Dişisi eserli. Asla.
Yavruda sıkıntı yok. Yumurtlamada sıkıntı yok. Bebeyken eser almış abi. Kuşun gezmesinde, çiftleşmesinde hiçbir şey yok. Orijinal oyun kuşu alaları bunlar. Şimdi
Daha önce zaten
Ve tabii ki verdiğim kuşların sıkıntısı ağzıma çıkan neyse kuşlar geri benimdir.
anneyi babayı da göstererek mi abi?
Bunu herkes bilsin.
Evet abi. Size çok eski kan kuşlar abi böyle hakikaten. Vedat abim iyi kuşçu, iyi de kuş uçurur. Yani şimdi burada Vedat abinin de biraz bir işi var. Hızlı hızlı ben hareket ediyorum. Bir anlatsak anlayamazsınız, inanmazsınız yani, öyle söyleyeyim abi.
Abi senden
Şimdi alalar mı göstereyim Vedat abi?
Tabii. Gel abi.
Gel Ahmet.
Ana baba.
Bak.
Kardeşleri.
Alaların anneleri, babaları, kardeşleri.
Baba şu an yumurtada yatıyor.
Evet.
Öbür yeme düştü.
Aynen.
Evet.
Bozkirli. Yanar dör ala, yanar döner.
Şuraları da çek Ahmet.
Erkekler.
Erkekler aşağıyı da çek, dişileri abi. Dişileri de çek abi. Hazır kuş var mı Vedat abi şimdi?
Abi iki tanem var. Geri kalan Doğan'a verdim. Onlar da bana lazım. Kupaya yazıldım.
Evet.
<laughs>
Gel abi. Şimdi bura bu kadar değil mi Vedat abi?
Aynen abi.
Şimdi ben şunları alayım abi. Yukarıya çıkalım.
Çıkalım abi. Gelin abi.
Evet Vedat abi, o dumanlıların altından gelenler falan ne yapacak abi? Onları söylemedik.
Abi alan beni bulur.
Evet abi.
Alan beni bulur. Şu an hazır zaten kardeşleri var onların. İki tane.
Evet.
Hatta kapaçam diye almadıkları. Gir abi sen çek. Şu dişi yerdeki takaperçem dişi. Tüyden çıksın.
Şimdi şimdi biz geçen de istediydik abi bu beyazlardan.
Aha.
Dur.
O tüyden çıksın bir şey tanıyamaz onu.
Evet, şu beyaz dişi şu anda yumurtası var. Yumurtası da başka kuşa çekilecek abi.
Gökler hazır aşağıda.
Takka perçem. Gel Ahmet böyle.
Sen bu tarafa geç abi.
Gel Ahmet.
Ben erkeğini de çıkarayım kardeş.
Sen erkeğini de çıkart abi. Dur.
Allah'ım tüyün halini görsün kardeş. Bunlar öz feleksiz kırması, haberiniz olsun.
Bu da
Saf değil kesinlikle.
evet abi.
Kırmadır.
Bunlar bu feleksizlerin kırması abi.
Kırması. Şu yumurtalarını da kaydıralım hemen. Yumurtalar dolu çünkü. 10 günlük yumurta.
Şimdi bunların oyun sistemi nasıldı Vedat abi?
Ben şöyle geçeyim de abi.
Geç sen oraya.
Dur abi ben şu yumurtaları halledeyim.
Sen yumurtaları hallet abi. Çok eski beyazlar abi bu kuşlar. Değil mi Vedat abi?
84.
84 senesinden bahsediyor.
Alan kişinin aldığı yıl 84 yılı.
84 yılından bunlar sırf bir kan.
Aşağıdan başlar yavruyken alttan alttan gezer. Ne zaman 1-2 1-2 çevirmeye başlar bulutun katına verir. Bulut da işini bitirir direkt aşağı inerler. Böyle bir kuşlar. Çok, metrajları uzundur. Gök aladır kökleri. Felix'te kırma gök aladır. Gerçekten alan güzel kuş alır.
Şunu şöyle bir koyalım abi.
Dur abi. Şunları atalım şöyle.
Onu da al abi. Şimdi o beyaz takımımızı da aldık, eke takımımızı abi.
Şimdi abi. Şuradan özlerden bir beyaz perçem erkek yavrumuz var.
Beyaz perç.
Al abi sen o yerden.
Bu öz ama değil mi abi?
Yerde çek abi. Yerde çek. Yerde çek.
Dur abi.
Aman. Yok sıkıntı yok.
Bu öz değil mi abi?
Kuşlar el.
Aynen.
Feleksizlerden.
Aynen.
Evet abi. Bu kuş da öz feleksizlerden abi. Yakınlaştır Ahmet şöyle bir gel.
Kuş zaten gemi gibi abi belli.
Yok fındık o.
<laughs> Maşallah.
Uzun gider o.
Evet, bu orijinal feleksizlerden abi. Şunu bir koyalım abi.
Tamam, şunlar da çek kardeş. Çift eşit bozman kirli takkalı. Bunların abilerinin dumanlı kirli, perçemli aynalı.
Tamam. Evet.
Ben de sayfamda videolar vardır. Pikeli gelen bir erkek yavru kupayı ısladık.
Evet.
Bir doğan vurdu. Herhalde ikinciyi aldı gitti kardeş.
Evet.
Çok da güzel oyunları var. Uçurucular. Kesinlikle uçurucular kaçırmasın. Damızlar değil, bu kuşlar uçursunlar.
Evet. Evet abi.
Tüyünce de ayrını görsünler. Dur ya.
Tamam. Abi bu yavruları falan uçuracaksınız. Bu yavruyu uçuracaksınız. Ekelere alan abilerim, kardeşlerim sahip çıkacak. Yani şimdi burada değil mi Vedat abi? Çok büyük bir emek var yani.
Kardeş.
Bir de Vedat abinin şimdi ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama şey.
Ben bir şey dedim. Benim dediğimden aşağı çıkarsa kuşlar benimdir, yukarı zaten onlar. Ben de aşağısını söylüyorum, haberler olsun. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi. Evet abi, akşam bu kuşlarımızı çıkaracağız.
Heh.
Vedat abiye de teşekkür ediyoruz abi. Yine kılıç gibi yavrular.
Tüyünce hayrını görün siz de onlar da.
Çok başarılı damızlıklar. Akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoş.
Yavrular 2 2 3 3 başladılar çevirmeye. Uçumlarını aldılar.
Ha, bunlar uçumunu aldı. Beyaz.
Beyaz perçem dahil.
Aynı. 2-2 çeviriyorlar abi.
Çevirmeye başladılar.
Eyvah. Gönderen adam 10 gün uçuracak abi. Gönderdiğimiz adam. Doğru mu abi?
Sabah sabah akşam uçursunlar. Hiç üzmeden başlarlar.
Evet. Evet. Abi yarın akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.